Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Videomuza başlamadan önce Cihan ve Alya arasında aşk artık başlasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizideki en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman fazla vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. İlk olarak Cihan ve Alya'nın boşanmaması Cihan'ın işine gelirken Alya'nın da öfkesi artık geçmiş olacak ve boşanma kararından vazgeçecek. Cihan Alya'yı sevdiğini her koşulda belli ederken kıskançlık krizleri yeni bölümde de devam edecek. Alya bu kıskançlıktan bir yandan rahatsız olurken bir yandan da hoşuna gitmeye başladı. Kalbinin sesini dinleyecek olan Alya sonunda aşık olduğunu kabullenmeye başlayacak. Bu gelişme dizinin en büyük kırılma noktalarından biri olacak. Çünkü Alya ve Cihan arasındaki gerilim yerini yavaş yavaş romantizme bırakacak. Ancak bu aşk hemen gerçekleşmeyecek. Çiftimizin tam anlamıyla kavuşmaları sezonun ilerleyen bölümlerinde olacak. Yeni bölümde Alya gizlenen gerçeği öğrenmeye çok yaklaşacak. Boran'ın Ecmel'in oğlu olduğunu öğrendikten sonra Cihan'la arasına koyduğu mesafeyi artık ortadan kaldıracak diye düşünüyorum. Bu aşk dizimizin çok fazla reyting almasını sağlıyor ve eğer hemen kavuşurlarsa heyecan ortadan kalkar. Bu yüzden sezonun sonlarına kadar Alya ve Cihan'ın aşkını tam anlamıyla yaşamasak da ipuçlarını ve hissettikleri duyguları bolca göreceğiz. Cihan, Alya'nın kalbini kazanmak için çok fazla çaba gösterecek ve her fırsatta sevgisini göstermek için uğraşacak. Diğer yandan Zerrin ve Demir'in evlenip evlenmeyeceği dizimizi meşgul etmeye devam ediyor. Kaya'nın bu sefer eli kolu bağlanacak. Ama yine sonunda mutlu olacak kişi Kaya olacak diye düşünüyorum. Bence Zerrin, Şahin ve Nare'yi dinleyip evlenmeyecek. Ancak Zerrin'in aklında bir plan var ve şu an kimseyi dinlemeden apayrı hareket edebilir. Nare ve Şahin arasındaki kıvılcım alevlenmeye tekrar çok yaklaştı. Nare'nin de desteğiyle ayakta kalan Şahin çok geçmeden dışarı çıkacak. Bu iki aşık aralarına giren engellere rağmen dimdik durmayı başaracaklar. Ancak yeni bölümde Nare'nin ailesinden gelen bir baskı bu aşkı biraz daha zor duruma sokabilir. Öte yandan Sadakat ve Alya'nın arası tatlı sert ilerlerken zamanla bu ikilinin arasının daha iyi olacağını düşünüyorum. Sadakat huysuz davranmayı bırakacak ve Alya ile iyi anlaşmaya başlayacak. Cihan da bu durumdan mutlu olurken yer yer huzurlu, yer yerde stresli bir bölüm bizleri bekliyor. Sadakat Alya'nın hayatına biraz daha fazla dahil oldukça onun aslında düşündüğünden daha güçlü biri olduğunu anlayacak ve zamanla aralarındaki buzlar eriyecek. Alya Sadakat'ın desteğiyle hem geçmişiyle yüzleşecek hem de geleceğine dair yeni kararlar alacak.